Arkadaşlar, bugün size verdiğim modları nasıl hani size nasıl anlatayım, hani Map Store XLM'miz vardı ya, mods şey <laughs> aha konuşamadım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serkan Reis. Bugün arkadaşlar mods dosyanız olmadan, yani Map Store XLM'niz olmadan nasıl benim size verdiğim modları kurabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar buradan size mesela ben ne linki verdim? Mesela arkadaşlar şuradan gelelim. Mesela size verdiğim linklerden mesela örnek kepçe modu. Ya da mesela arkadaşlar yapmanız gereken tek şey şu. Mesela arkadaşlar geliyorsunuz buradan. Buradan kepçenin içine geliyorsunuz. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Data mods casehe falan filan. Arkadaşlar yapmanız gereken şey tek şey şu. Buraya arkadaşlar mods yazıyorsunuz. Size verdiğim her dosyada bu şekildedir. Mods yazıyorsunuz. Ben tabi mods dosyası bende olduğu için ben mods 2 yazacağım. Buraya mods 2 yazıyorsunuz. İşte siz mods yazıyorsunuz arkadaşlar. Oraya mods yazıyorsunuz. Sonra dosyaya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra size verdiğim linkten mesela kepçenin linkinden kusura bakmayın ben de mesela arkadaşlar kepçenin ismini Casel H arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Casel H. Bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar mesela ben modu size verdim işte. Buradan nerede? Şurada bir yerde. Şuradaki dosyanızda. Mesela download'ınızda bu modu klasöre çıkarttınız. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Casehe. Buradan arkadaşlar değiştire basıyorsunuz. <clears throat> Download arkadaşlar. Yapmak istediğimiz mod. Buna giriyorsunuz. Evet diyorsunuz. <clears throat> Sonra arkadaşlar yapmanız gereken tek şey şu. Bakın mesela neyin yerine yapmak istiyorsunuz? Mesela onu yaptınız. Oraya ayarladınız. Ondan sonra arkadaşlar mesela neyin yerine yapmak istiyorsunuz? Mesela ne olsun? Bunun yerine yapalım. Neymiş bu arkadaşlar? Bunun XLM'sinin adı ne? Ya da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şunu bir tık seçiyorsunuz. Detaylar. Burada arkadaşlar bu K105'i kopyalıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan bir tık geri çıkıyorsunuz. Yeniden Zarchiver'e giriyorsunuz. Case'den arkadaşlar bunun yeniden adlandır. Bunu K105 yapıyorsunuz.
Sonra arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Şuradakini değiştiriyorsunuz arkadaşlar bunu. Buradan basıyorsunuz. Değiştir. K105 XLM, buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım değişmiş mi? Evet. Gördüğünüz gibi şu anda oldu. Şimdi kepçenin de kurulum, işte kepçenin ağzını da kurulumunu yapalım. Onu da neyin yerine yapalım? Mesela buradan class'tan bunun yerine yapalım. Mesela bunun yerine yapalım. Mesela bunun ismi neymiş? Bunu arkadaşlar hemen buradan geliyorsunuz. Detaylar, isim, şu noktaya gelmeden burayı kopyalıyorsunuz. Kopyala. Sonra arkadaşlar buradan yeniden Casa'ya geliyorsunuz. İşte yeniden kuracağınız moda geliyorsunuz. Yeniden buradan basılı tutup yeniden adlandır. Bunun ismini böyle yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan yine geliyorsunuz. Buna yine seçiyorsunuz. Değiştir. Ne? Bununla bu ismini de değiştiriyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar olmuş oldu. Ama işin önemli tarafı burada ekstra mod dosyasını ekledikten sonra benim size verdiğim modu bunun içine koymak. Bu adını ve doğru bir şekilde aynı normal kurumlarda gösterdiğim şekilde yaparsanız arkadaşlar hiçbir sıkıntı çıkmaz. Mesela arkadaşlar şu an ben mods dosyam olmadan, yani şu XLM'yi kullanmadan arkadaşlar bu size verdiğim modları kurmuş oldum. Bunu her türlü mod için geçerlidir bu. Benim verdiğim her türlü mod bu şekildedir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük Serkan Reis'ten bu kadar. Bye.